Ben Ankaragücü'nü kesemem.
Tek başına ayakta duramazsın ama iki ayak olursa ayakta durulur.
Cumartesi günü kongremiz oldu. Ankaragücü basın mensuplarının yazdıklarından alıntılar yaparak söylemek istiyorum. Belki Ankaragücü geçmişte böyle kongrelere alışık değil ama biz Ankaragücü'ne yakıştığına inandığımız daha nezih ortamların da Ankaragücü'ne yakışan kongreleri yapmak için özellikle cumartesi günkü mekanı seçtik. Çünkü benim geldiğimden beri her zaman önemli vurguladığım bir şey var. Ankaragücü büyük bir marka ama o markanın altı maalesef dolu değil. Biz o markanın altını hem sportif olarak hem tesisler olarak hem organizasyonlar olarak hem transferler olarak altını doldurmak istiyoruz. Çabamız bu yöndedir. İyi bir kongre. Bizden kaynaklanan irade dışı hatalarımız olmuş olabilir. Bizim geleneğimizde bir söz vardır. Düğünlerde, cenazelerde ve toplu organizasyonlarda kusur aranmaz diye bir gelenek vardır. Ama biz kendi adımıza bizden kaynaklanan kusurlar varsa da özellikle resmi sayfalarda paylaştık. Üzgün olduğumuzu söyledik. Onun gerisindeki hiçbir şeye bizden kaynaklanan bir sorun yok. Biz dediğim gibi eğer bizden kaynaklanan bir sorun olduğunda da üzüntülerimizi her zaman her yerde ifade ederiz. Bu anlamda da bir kompleksimiz yok. Yanlış anlaşılmalardan kaynaklanan üzgünlüğümüzü tekrar burada ifade etmek istiyorum. Hiçbir olay Ankaragücü'nün büyüklüğünü ne ve hak ettiği yere gölge düşürmemeli. A takımın sıkıntılarından dolayı altyapı ile ilgili çok fazla ilgilenemedik. Bu ilgilenemememizin kaynakları dediğim gibi maalesef A takımdaki sorunların büyük olmasıdır. Şu anda A takım Süper Lig'de ve artık yola girmiş durumda. Bunu bilmenizi isterim.
Sonra ben yaklaşık bir yıldır özellikle yurt dışında da yaptığım bazı görüşmelerde bu altyapı sorununu nasıl çözeceğimizle ilgili sesli düşünmeye başladım. Olayın farklı aktörleriyle görüşmeye başladım. En sonunda da son 2 aydır biraz sonra lansmanını yapacağımız, tanıtımını yapacağımız hocamızla mutabık kaldık. Ve hocamızla çalışmaya karar verdikten sonra da bugüne kadarı altyapıda hem yönetimde sorumluluk almış arkadaşlarımız ve altyapı koordinatörüyle ilgili dün yaptığım görüşmede böyle bir tasarrufta bulunacağımı söyledim. Bunu söylerken şunu özellikle belirtmek isterim. Ankaragücü'nün altyapısı geldiğimizden beri maalesef ve maalesef önceden çok kötüydü. Özellikle Soner Kurt kardeşime teşekkür ediyorum. Son bir yıldır gerçekten çok olağanüstü mücadeleler vererek ve Cengiz Kaya kardeşimiz, ikisi de altyapıdan sorumluydu. Olağanüstü çabalar sarf ederek altyapıyı yaşanabilir ve altyapıda futbolcu yetişebilir ortamına getirdiler fiziken. Tabii bu serüveni yönetim kurulunda arkadaşlarımız Soner Kurt ve Cengiz Kaya gerçekleştirirken koordinatör pozisyonda da Cengiz Paşa kardeşimiz çok ciddi çaba sarf etti. Gece gündüz her zaman oradaydı. Ben dün kendisini çağırdığımda böyle bir tasarrufta bulunacağımı söylediğimde bir şey söyledim. Siz Cengiz Hoca'ya dedim ki sizinle ilgili, şahsınızla ilgili hiçbir problem yok. Buraya gösterdiğiniz emekten dolayı, çabadan dolayı çok teşekkür ediyorum. Bu tasarruf sadece ve sadece daha iyisini gerçekleştirme çabasıdır. Ankaragücü'nün olması gereken yerde olması çabasıdır.
Her yaş grubunda spora yatkın %5-6 spora yatkın çocuk var. Bunlar eğitilirse %2 veya 3'ü yıldız sporcu oluyor. Yani Süper Lig diyelim, o ligin, o ülkenin en üst liginde oynama şansı yakalıyorlar. Bu Almanya'da da aynı, bu Fransa'da da aynı değerler. Ve bu projeksiyonu yaptıktan sonra son 4-5 yıldır kendi gençlerimize ne yapabiliriz? Spora yatkın çocukları nasıl bir modelle sporun içine çekeriz? Ve ondan sonra bunlardan %2-3 oranında nasıl yıldız sporcu yetiştiririz? Buna kafa yordum ve bu projeyi önce Türkiye projesi haline geçirdim. Daha sonra da başkanımla görüştükten sonra da Ankara projesi olarak da bir revizyona, değişikliğe uğrattım ve Ankaragücü için bir proje oluşturdum. Ankaragücü Sagem projesi 10 yıllık bir proje.
Devam edelim. Şimdi bu projenin 3 ayağı var. Bir tanesi Türkiye ayağı. Türkiye'de 14 TFF bölgesi ve bizim özellikle Ankara bizim için esas temel ayaklarımızı basacağımız yerler olacak. Halil İbrahimleri tekrar yakalamamız lazım. Onun gibi yetenekleri tekrar ruhen de takımda yürekten formaları için oynayacak sporcuları yakalamamız lazım. Avrupa'da da İlkay gibi aslında 3-4 milyonluk bir nüfustan bunlar çıkıyor ama 85 milyondan niye dünya yıldızları çıkmıyor? Biraz da tabii kafamızı, şapkamızı önümüze koyup düşünmemiz lazım. Kulüplerimizin artık bir inovasyona ihtiyacı var. Altyapılara daha çok önem vermemiz gerekiyor. Afrika'da ise önemli bir kaynak. Gördüğünüz gibi Agustin bu Ankaragücü'nde oynadıktan sonra Trabzonspor'a da transfer oldu. Gana'da çalışırken onunla fırsatım oldu. Birkaç kez buluştuk, hala da görüşüyorum. Agustin şunu söylemişti. Ya Türkiye çok enteresan bir ülke, çok büyük bir heyecan. Yani burada futbolcular kendilerini rahatlatma şansı yok. Hep böyle istim üzerinde son kapasite oynamak zorunda. Taraftarlar onları müthiş coşturuyor. Ankaragücü'nde bunu çok iyi yaşadım. Trabzon'da da yaşadım demişti. Onunla da temasım hala sürüyor. Devam edelim. Şimdi bizim 3 ayağımız, bir tanesi TFF 14 bölge. Bu 14 bölgeye bizim gerek pilot takımlarımız ileride oluşacak, gerek squadlarımızla buraların taralınması ve en iyi oyuncuların aktarılmasına çalışacağız. İkincisi Avrupa, Almanya merkez, en çok gurbetçimizin olduğu yer orası. Onun dışında birkaç ülkeyle birlikte arama tarama faaliyetleri ve oradan yıldızları erken bulup buraya kazandırmaya çalışacağız. Batı Afrika'da yine Gana merkez, Nijerya, Senegal, Kamerun, Fil Dişi ve Mali. Bu 6 ülke dünyada ilk 50'deler. En çok futbolcu ihraç eden ilk 50'deler.
Ben Ankaragücü'nü kesemem.
Tek başına ayakta duramazsın ama iki ayak olursa ayakta durulur.